Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Şu ikinci sırada e, eşimle tanışmıştık. Fakültenin ikinci günü. Şimdi doksan yedi yılından beri yirmi beş yıldır kendisiyle birlikteyim.
Her şeyi değiştirmek istiyorum biliyor musunuz? Staja dair de bildiğimiz, bilmediğimiz yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Yeni bir şeylerin iyi olacağından emin olduğum için değil, yeni bir şeylerin yapılması gerektiğine inandığım için.
Hayaller ve umutlar ikisi de büyütülmeli. Bir çiçeğe sular gibi onları tazelemeli. Çünkü yaşamak, sürdürmek için buna ihtiyacımız var.
Ben yürüyeceğim. Hayatımın sonuna kadar yürüyeceğim. O yol nerede bitiyorsa o yolun sonuna kadar hep yürüyeceğim. Buna inanıyorum. Ben kendi adıma herhalde hayatı yaşamaya çalışıyorum. Ve bunu bildiğim gibi, inandığım gibi, istediğim gibi, bana keyif verdiği gibi bir şölene, tutkuya dönüştürmek istiyorum.
Ben o gençlere umudunuzu koruyun, emin olun onlarla çok güzel şeyler yapacağız hep beraber diyorum.